Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Yepyeni bir bölümle, Analig serisiyle devam ediyoruz. Bilmiş olduğunuz gibi geçtiğimiz bölümde çok güzel bir basın toplantısı yapmıştık. Tweet de atmıştım ben ama basın toplantısı yapmıştık. Ondan bahsedelim. Çok güzel bir programdı o da. Ee, sizlerin de çok güzel like'ları ve yorumları gelmiş. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Yine bölümlerimize like'larınızı gönderirseniz hepinize minnettar kalırız. Ve şimdiden hepinizin eline gözüne sağlık diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bazı almış olduğum yorumlar var. Onları da değerlendirmeye çalışacağım tabii ki de. Muzo, özellikle senin göndermiş olduğun yorumu da değerlendirmeye çalışacağım. Bakacağız duruma göre perde ile ilgili. Çünkü e, yeşil ekran üzerinden de işte kendini kaybedebilirsin şeklinde e, tavsiyesi olmuş Muzaffer'in de. Ama e, zaten bu perdenin arkasında yeşil ekran var. Ben kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Siyah fonun önünde biraz daha net gözüktüğümden dolayı bu şekilde tercih ettiğimi söyleyeyim ama sizlere tabii ki de bu konu hakkında anket de yaparız istiyorsanız kendimizi de çıkarabiliriz. Herhangi bir problem yok o konuyla ilgili. Şimdi şöyle baktığımız zaman son Everton mücadelesini kazandık. Yine panoramaya bakalım beraber. altıncı sıradayız, kırk sekiz puandayız. Şu anda dördüncü sıraya bakalım, elli iki puanda. Yani dört puanlık bir fark kaldı. beş puanlık bir fark vardı. Onu kapatmaya çalışmıştık. Geçtiğimiz karşılaşmada çok iyi futbol oynadığımız söylenemez ama bir sıfır mücadeleyi kazanmayı başarmıştık. Biraz savunmayı geri çekeceğim sanırım. Yine bir yorum göndermiş değerli bir dostumuz. Acaba markaj mı yapsak şeklinde. Abi işte markaj yapalım mı? E, çok fazla kaçıyorlar gibi savunma arkasına. E, bu tarz bir yorumda bulunmuş, bizlere göndermiş. Ben savunmayı biraz geri çekmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum, sizler farklı şeyler de düşünüyor olabilirsiniz. Biraz savunmayı geri çektiğimizde bu problemi halledecekmişiz gibi gözüküyor. Tabii şu anda tekliflerin geldiğini yavaş yavaş görebiliyoruz. Görüşmelere bir bakalım. Takımımıza kimler teklifte bulunmuşlar? Şlüp mesela, satalım, sat. Zaten çok fazla kullanmadık. Ara ara oynattığımız bir oyuncuydu. Biraz para gelsin. Dana teklif gelmiş ama göndermeyeceğiz. Kelly de oynadığı için ona da teklif gelmiş. Geriye çekeceğimi söylemiştim. Biraz daha geri aldım savunmayı şu şekilde. Yoğunluğu da biraz arttırdım ki e, yakın dursun oyuncular. İlerideki oyuncularımız pek fazla açılmasın. Evet, Talisca ileride herhangi bir problem yok. Batshuayi'ye bakalım. Kakuta da çok güzel. Onda da herhangi bir problem yok. Aile Sar oynayabilir bu karşılaşmada. Kruze de yine girebilir. Benteke'de de yine problem yok. Güzel. Güzel bir kadroyla sahadayız. Bakalım. Ee, orta sahalarına bakıyorum rakibin. Orta saha üçlüsüne, ileri üçlüsüne inanılacak gibi değil tabii ki de. Dünyanın en iyi üç takımından bir tanesi Manchester City ile mücadeleye başlıyoruz evimizde. Bakalım karşılaşma bizlere neler gösterecek. Beraberliğe çok fazla üzülmem. Yenersek efsane olur ki kötü oynadığımız Everton maçından sonra bu karşılaşmayı kazansak harika olmaz mı? Umarım öyle olur. İzliyoruz bakalım neler yapabileceğiz bu karşılaşmada. Evet, hava güzel. Londra'da Manchester City evimizde ağırlıyoruz. Çok zor bir karşılaşma ve Michy Batshuayi'nin santrasıyla mücadele başladı. Pres var.
Talisca. Talisca'dan iyi top. Dakika bir. Karşı karşıya. Batshuayi kaleci. Yapma. Aşağısı boştu. Aşağıda bastım ama oraya vurmayı tercih ediyor. Michy Batshuayi yapma işte. Talisca baktı. Biçti, kaldırdı. Savunma arkasına iyi top. Laporte sanırım yetişemiyor. Ederson. Savunma arkasına top istemiyoruz. Sakın. Takımı biraz geri çekiyoruz. Bernardo Silva çok etkili bir top sağ ayağının dışı. Orta Sane. Aslında dışarı gidiyordu ama Guaita etkili bir kurtarış yine. Tehlike var, ceza sahası yine çok büyük tehlike. Dönüp vurdurmayın. Bir şutta aman kaleye yöneldi dışarıya. Dakika henüz yedi. İki takım da çok fazla pozisyon buldu aslında. Bir kafa Guaita, yumuşak bir kafa Guaita. Şimdi Silva'ya doğru etkili top. Döndürmedik. Güzel döndürmedik. Gider mi Talisca? Attı önüne doğru şimdi. Batshuayi gider misin bu sefer? Batshuayi karşısına aldı. Batshuayi vurdu, kaleci çıkarıyor. Ederson yine. Takımı öne çıkardık. Talisca. Talisca kullanıyor. Ceza sahasına geldi. Hatta altı pasa geldi. Anholt olmadı. Dönen top Bernardo Silva şimdi. Anholt kovaladı. Kazanamadık. Gördüm dedi, boşluğu attı o bölgeye doğru Talisca. Talisca baktı ne yapacak? Sıkıştı. Geriye döndü. Tabii ki de Gassama'ya Thorgan Hazard geçirir mi? Geçirdi. Kakuta. Şimdi pası Anholt. Tekrar Kakuta. Aradan iyi top. Talisca alır mısın? Talisca! Talisca! Talisca doksandan! Çataldan içeriye Talisca! Göre göre, bile bile, plaseleyerek bir sıfır öne geçiriyor yirmi dördüncü dakika. City karşısında öndeyiz. Çok aradık. Çok aradık. Londra'da seyircimiz bağırıyor. Talisca bağırıyor bir sıfır. Harika bir gol. yirmi dördüncü dakikada aradığımız golü buluyoruz. bir sıfır öndeyiz. Harika paslar işte Anholt, Kakuta, Batshuayi, tekrar Talisca, Batshuayi ve Talisca çataldan içeriye gönderiyor. Harika bir gol. Ederson bu sefer çaresiz. Talisca aldı koşusu, yirmi dört numaralı on numaramız çatala gönderiyor. bir sıfır çok önemli. İşte Talisca, işte Crystal Palace'ın golü. Çok basmamak lazım yine o bölgede. Aman tehlike var. Ceza sahası döndürmeyin, döndürmeyin. Aman şimdi vurmak lazım. Çok tam yerinde müdahale. Uzaklaştıramadık yalnız. Walker yine bir orta. Guaita tek yumruk. Aman Silva vur gitsin artık, vurduk. Tekrar sağ taraf City gelmeye devam ediyor. Biraz bunaldık. Set hücumu yaparak gelmeye devam ediyor City. Derken kazandık topu. Aşağıda Talisca arkadaşını gördü boş. Thorgan Hazard. Thorgan Hazard.
Torgan Hazard çok kötü orta. Torgan Hazard yapma. Yapma. Sané, Leroy Sané ceza sahasına gönderdi. Yapma yine. Guaita son anda. De Bruyne, İlkay çok geldiler. Çok bunaldım. Çalım güzel. Döndü baktı, açıyı buldu. Aman aman aman. Yani yedik yiyeceğiz. Zinchenko çıkardı. Bernardo Silva. Hemen yaya çıkmamız lazım. Yaya çıktık. Leroy Sané yay bölgesinde bekledik. Pres yapmıyoruz. Şimdi yaptık presi. Kovacic. Kovacic severiz böyle kontrolleri. Atar mısın önüne attı. Şimdi büyük bir kontra atak. Torgan Hazard. Torgan Hazard. Torgan Hazard. At boş kale. Boş kale. Bu pozisyonu çok kez arayacağız. iki sıfırı yapamadık. Çok kez arayacağız bu pozisyonu ve bu kontra atağı. Öyle gözüküyor. Sahasına dışarıya indirilen top. Şut! Aman! İşte bakın yavaş yavaş gelmeye başladılar. İkinci yarı başlıyor Londra'da City'nin santra vuruşuyla. Kevin De Bruyne orta alanı kapatmamız lazım. Evet, biraz daha geride beklememizde fayda var. Merih yerinde müdahale. Evet, pres yapmamak lazım. Pas arası gidiyoruz. Gittik. Güzel araya koştuk. Arka tarafta da boş. Çok öne gelme. Savunmayı güzel yapmak lazım. Döndü vurdu. Evet, yavaş vurdurduk. Güzel savunma Crystal Palace'tan. Yüz atarsa çok büyük tehlike attı. Talisca aradan görür müsün? Gördü. Offside yok. Ceza sahası. Batshuayi evet. Yok offside, bakıyorum yardımcıya. Yok. Harika gol hem de harika gol. Zico deliriyor elli dokuzda. Yine golü bulduk. City evet bu sene iyi değil. Bu sene iyi olmadıkları için biz de rahat futbol oynayabiliyoruz aslında. Savunmayı da iyi yapabiliyoruz. Harika bir gol. Crystal Palace yine harika paslaştı ve offside'ın olmadığı bu golle iki sıfır öne geçiyoruz. Bu golle işte aldık. Yerden sert Gassama ve Michy Batshuayi kaleciden Ederson'dan önce iki sıfır yapıyor. Geldi işte ilginç bir gol sevinci. Varsayarsak evet, çok basmamamız lazım bu arada. Ceza sahasına geçer mi Leroy Sané? Agüero ilk maçta da böyle bir topu direkten dönmüştü. İnanılmaz bir top. Direkten döndü. Şimdi bir kafa bırak out'a çıksın. Geçmedi. Evet, iyi savunma yapmamız gerekiyor. Sané offside'da yok. Şut dışarıya ama açısını daralttık. Agüero işte Guaita biraz kızdı bu sefer. Dokun artık. İlerisi gerçekten çok yoruldu. Merih. Yerinde müdahale Merih'ten. Kritik ölümcül müdahale. Talisca baktı şimdi şöyle ne yapayım diye sağ attı. Torgan Hazard. Atar mısın Batshuayi, attı tekrar. A- nefis top Talisca. Kakuta sağ ayağıyla plasesi çok yavaş. Mason Mount yerine girecek. Biraz ofansif yapacağız orta sahayı. Takımı da geri çekiyorum. Bilginize çift ofansif orta saha oyuncusuyla oynayacağız. Bu arada iyi top bu sefer. Gu- Agüero. Agüero çok çok net. Zaten Agüero onu kaçırmaz. yetmiş beş. Şimdi yine riske girdik.
City gibi bir takıma karşı bu yapılmaz. Ne yaptın sen diyor işte Merih. Ben öndeydim. Hayır sen öndeydin diyor. Evet. En sonunda bu oldu. Takımı geri çekerken oldu aslında. Ve değişikliklerden sonra işte iki pasta golü buluyor Manchester City. Agüero çok sakin. Guaita'yla da gelemedik. Plasesi iki bir. Batshuayi atar mı? Sağ tarafa attık, etkili top. Hazard gitti. Sağ çapraz Hazard. Hazard! Görmedi topu Hazard. Faulü de vermedi orada. Avantaja kullandı hakem. Teşekkür ediyorum bu sefer yerinde çünkü. Yerinde bir e, karar bu. Thorgan Hazard harika vurdu. Kaleci de görmedi, ben de görmedim. Ne yalan söyleyeyim. Ben de görmedim. Artık buradan da vermeyiz herhalde. En fazla bir gol yeriz. Hücuma da çıkarmıştık takımı. Güzel top. Batshuayi. Talisca yine asistini yapıyor. Faul var orada ama devam. Hazard bu sefer vurdu. Harika bir vuruş. Gerçekten harika bir vuruş. Arka direğe bırakıyoruz. Ve City karşısında üç bir yaptık. İşte burada Laporte çok sert giriyor. Thorgan Hazard sağ ayağıyla işi bitiriyor. üç bir. Aynı şekilde kontraya devam ediyoruz bu karşılaşmada. Gerçekten önemli bir karşılaşmaydı. İvme kazanmamız açısından Anholt yanlış yaptık. Çok Anholt'la pres yaptık. Sako. Sako. Hakem faul vermedi. Enteresan. Artık son dakikalar içerisindeyiz. Uzatmaları gösterdi Martin Atkinson ve tayfası. Mücadele sona erecek. doksan artı iki içerisindeyiz. Harika bir mücadele oynadık. İyi savunma yaptık. Geride bekledik. Golleri de güzel bulduk derken bir gol daha gelir mi acaba bitirmezse? İyi pas, faul bekliyoruz. İsmaila Sarr mücadele sona eriyor. Faulü de alamadan bitmiş oldu mücadele. Evet, Sergio Agüero'nun tek golü var Manchester City tarafında. Crystal Palace'ımız Talisca'nın bir golü bir asisti, hatta iki asisti diyelim. Maçın adamı Talisca oluyor. Harika bir e, futbol oynadık gerçekten. Goller çok güzeldi. Paslar açısından çok güzeldi. Bir şey olursa zaten basın toplantı odası çok yakın. Hemen yanımızda, bir şey olduğu zaman artık bundan sonra hemen küt diye basın toplantısına geçip böyle e, içimizdekileri dökebileceğiz. Özellikle ben as başkan olarak Zico'yu göndermeden, ceza almasın çünkü. Zico'yu göndermeden aklımdan geçenleri söylemeye çalışacağım. Evet, City galibiyeti sonrası hala da altıncı sıradayız ama üçüncü sıradaki Manchester United'da bile aramızda altı puan kaldığını görebiliyoruz. Ee, zaten artık sezonun sonuna doğru yaklaştığımızı da söyleyelim. Liverpool zaten açık ara şampiyonluğa doğru devam ediyor. Tottenham da ikinci sırada, hatta ikinci sıraya bile gidebilme ihtimalimiz var ama çok zor görüyorum ben. Dördüncülük bizim için yeterli olacaktır. Maçlarımızı kazanmaya devam edersek bu şekilde. Burnley deplasmanındayız. Çok uzun top atan bir takımla oynayacağız ve ben yine bir sıfır gibi bir skorla savunma yaptıklarından dolayı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Savunmayı yine arkaya çekmeye çalışacağım. Bu da bir derbi. Yine Londra derbisi. Bakalım neler gösterecek. Zico takımını iyi bir şekilde çalıştırıyor. Ben de ara ara gidip e, gençlere bakıyorum. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. E, takımın sahibi de şu anda e, idman sahasında. Bakalım ne yapacağız bu karşılaşmada. Önemli bir karşılaşma. Evet, şöyle takıma bakıyoruz.
Kimler oynayabilir? Yine güzel. İleride Timo Werner'i görüyoruz. Kruse'yi bayağı iyi bir şekilde görüyoruz ki bu karşılaşmada oynayabilir. Evet, Batshuayi'nin bir sakatlığı var iki günlük. Ne yazık ki bu karşılaşmada oynayamayacak gol kralımız. İleride Benteke veya e, Timo Werner oynayacaktı. Tamam, Timo Werner zaten e, bugünler için takıma gelmiş bir oyuncu. Santrafor mevkinde oynayacak. Burnley tarafına baktığımızda Ashley Barnes ve Chris Wood'un çift santrafor oynadığını söyleyelim. Oldukça ofansif oynayacaklar onlar da. Bakalım neler gösterecek. Guaita'nın da formunun oldukça iyi olduğunu söyleyelim. Mücadele başlıyor. Beyaz formayla oynuyoruz. Burnley deplasmanındayız. Gerçekten önemli bir karşılaşma. Seri yapabilme açısından Everton maçını kazandık. City maçını kazandık. Çok zor bir karşılaşmaydı. Bunu da kazanırsak toparlanma evresine yavaş yavaş girmiş olacağız diye düşünüyorum. Bakalım neler izleyeceğiz mücadelede. Akşam mücadelesi saat on dokuzda oynanacak bir mücadele, gündüz değil. Severim böyle mücadeleleri de. Burnley ile oynuyoruz ve diğer Londra temsilcisi derbiye başlıyor. Burnley, aferin Max Kruse. İyi top. Verir misin şimdi Torgan Hazard? Torgan Hazard. İyi top. Ara topu, şans anı önümüzde kalır mı? Kaldı. Gassama at onu, gol! Çok rahat gol, çok rahat. Çok rahat. Vurmadı bile Christian Benteke. Zico çok sakin. Dakika henüz altı. Formun zirvesindeyiz. Benteke değil bu arada. Talisca atmış. Talisca atmış. Ben de görmedim. Benteke'nin koşusu var sandım. Geçen karşılaşmanın adamı, City karşılaşmasının adamı Talisca çok rahat bir gol atıyor. Önünde kaldı. İşte bakın, bindirmeye devam ettik. Gassama ile çarpan top önünde kaldı. Ceza sahasına girdik. Yerden top Talisca sağ ayağıyla sadece dokunuyor. bir sıfır. Derbide Burnley deplasmanında öndeyiz. Önemli bir gol, önemli bir dakika. Anderson Talisca. Kaybolan oyuncularımızdan tam kırk beş milyon euro verdik ama Kovacic. Werner gider misin? Gitti. Timo Werner. Sağ çapraz. Timo Werner kalecinin üstüne, yapma. Timo Werner yapma. İyi top geçer mi? Geçti. Nefis kontrol. Aşırtma bir vuruş mu? Penaltı mı bekliyoruz? Ne oluyor? Sert geldik. McNeil. McNeil şimdi orta alana oynamak isteyecek. Aman Chris Wood'u orada tutmak lazım. Alır mıyız? Aldık. Kovacic faul. Şimdi ceza sahasına yine şişirilen top. Yine bir röveşata. Her topa röveşata. Enteresan enteresan hareketler. Saçma sapan bırak, bırakıyorlar. Sonra basın açıklaması yapınca niye basın açıklaması yaptın? Gassama. Neil. Aman. İyi geçti. Aman aman. Aman aman aman. Direkten döndü şans anı bizim için. Puanlarımızda görebilirdik. kırk beş artı birde Ashley Barnes çok rahat geldi. Yürüye yürüye diyelim. Hatta karambol. Vur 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 vur. Aman aman aman. Bunlardan çok çektik. Bunlardan çok çektik. Alan vuruyor bundan sonra. Taktik bu şekilde. Belki bu sezon yedi tane falan gol yedik böyle. Guaita da bu şekilde talimatlarını söylüyor. Zico da bu şekilde. Aldın mı vur. Çok basit. Aldın mı vur. İlk yarıda beklediğimiz tempoda bir mücadele yoktu. İkinci yarıya Crystal Palace başlıyor ve Talisca'nın golüyle bir sıfır önde derbide Crystal Palace. Pas koordinasyonlarını ikinci yarıda iyi yapamıyoruz. İlk yarıda her ne kadar iyi yapsak da ara pasları keselim. Ara pas. Sol tarafa tehlike var. Chris Wood. Chris Wood! Yapma. Aldı kontrol. Tümer gibi yan ağlara bıraktı. bir bir yapıyor elli beşte. Derbide bir birlik sonuç. Çok geldiler. Biz de biraz geri çekildik. Beklemiyordum aslında Chris Wood'un oradan vurmasını ama aldı. Sağ dış kontrol, hemen vuruş. İşte bakın güzel top geldi gerçekten. Burada Merih'le karşıladık ama açı dar. Ona rağmen bir bir derbide. Yine geçmedi. Tehlike var. İndir. İndir. O indiremedik ama Guaita yine hayatta kaldı. Benteke giriyor. Aman aradan gitmesin o. Bakın çok tehlikeli. Bakın atar mı aşağı? Aşağı atar mı son anda? Maç koptu. Şu anda maç koptu. Uzun top. Aman bu ikili uzun topları çok atıyorlar. Ve soldan bu şekilde tehlikeli geliyorlar. Gerçekten tutacak halimiz kalmadı. Oyuncularımız da çok yoruldu. Aman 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 aman. Şimdi Benteke atar mısın önüne? Talisca atar mısın? Talisca dışarıya, yapma. seksen yedinci dakika. At kral ol. Geçen maçın kralı gibi bu maçın da kralı ol. Yapma. Kaçıncı puan bu? Bu şekilde bıraktığımız kaçıncı puan? Resmen mücadele berabere bitmek için oynanmıştı. Yapacak bir şey yok. Beklemediğim bir puan kaybı aslında. Şu golü atsaydık üçlü üçlük seriyle çok güzel gidecektik. Evet, bölümlerimiz devam edecek yine. Beğendiyseniz tabii ki de like'larınızı gönderebilirsiniz. Belki diğer bölümün başına bir basın toplantısıyla başlayabiliriz ama çok gündemde bir konu yok. City maçı hakkında belki şöyle iki dakikalık bir basın toplantısı olabilir. Yine yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşeceğiz zaten. Hoşça kalın.